Beşiktaş'tan yıllar sonra belki de abartmıyorum herhalde bunu. Öyle bir özlenilen futbol seyrettik ki 48 kez rakip ceza sahasında buluşan, 21 şut atan ve bana şu duyguyu hissettirdi maçı izlerken 1-0 geriye düştüğü anda, bak çok net Engin Kayar ile birlikte izliyoruz maçı o anda. İkimiz aynı şeyi söyledik. Bu maç 2-1'e dönebilir dedik. Beşiktaş bunu söyletmiyordu yıllar öncesinde. Daha doğrusu birkaç zamandır, düzelteyim ifade yanlış olmasın. Birkaç zamandır bunu söyletmiyordu kimseye. Şu anda bunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Ve ben en değerli şeyin de bu duyguyu yaşayabilmesi olduğunu düşünüyorum Beşiktaşların.
Çok güzel analiz yaptın. Teşekkür ederim. Çünkü Beşiktaş'ta son dönemde gelen teknik direktörlerin %80'i geçiş oyunu, yani savunma oyunu oynayıp geçiş oyunuyla sonuç almaya çalışan teknik direktörlerdi. İşte Valerien Ismael öyleydi. Önder Karaveli öyleydi. Arada geldi. Dönüyorum Van Bronckhorst da öyleydi ve Solskjaer öyleydi. Şimdi bunlar <laughs> Hakka Solskjaer geçen sene şeyle övmüştü. Yani ligin en az gol yiyen ikinci takımıyız. Çünkü savunma yapıyorsunuz. İşte Gedson'la ve Rafa Silva'yla öne gidiyorsunuz. Pozisyonlar buluyorsunuz. Derbi maçlarında kapanıyorsunuz, sonuç alıyorsunuz. Avrupa maçlarında kapanıyorsunuz, sonuç alıyorsunuz. Fakat kendinizden daha zayıf ya da sizin seviyenizdeki takımlara karşı çıktığınız zaman da oyun olarak sonuç alamıyorsunuz. Kendi sahanızda kaybediyorsunuz. Çünkü refleksleriniz savunma ve geçiş oyunu üzerine kuruluydu. Hücum futboluna geçtiğiniz zaman oradaki aksiyonları, saldırıları, hücumları ve gol için gerekli atraksiyonları yapamıyordu. Şimdi ne oldu Sergen Hoca'yla? Bir kere tekrardan hücum oyununa geçildi. Yani bunu Şenol Güneş'te gördük, Bilic'te gördük, Mustafa Denizli'de gördük ve Sergen Yalçın'da gördük. Şimdi Sergen Hoca bunu kararlılıkla uygulamaya koydu. Dedi ki ben oyunum kendi alanında bekleyen bir oyun felsefem yok. Zaten hocanın Beşiktaş'taki geçmiş dönemde de oynattığı oyun hücum oyunuydu. Bu konuda hepimiz baştan beri bu tercihinin doğru bir tercih olduğunu ve Beşiktaş'ın bu şekilde oynaması gerektiğini ifade ediyorum. Hatta Jurasek eleştirildiğinde dedim ki yani takım şey oynuyor felsefe olarak, geçiş oyunu oynuyor. Jurasek hücum oyunu oynuyor. Bu eleştirilerin bu kadar şiddetli olması nedeni de o ki önümüzdeki süreçte göreceğiz. Hala eleştiriliyor oyuncu. Jurasek'in Beşiktaş'taki oturmasıyla sistemle beraber daha fazla inisiyatif almaya başlayacağını ve bu eleştirilerin giderek azalacağını düşünüyorum. Yani Masuaku'dan çok daha fazla pozisyon, asist ve gol üretecektir, gol katkısı üretecektir diye düşünüyorum. Maçta gerçekten bir değişimin izleri görüldü. Özellikle Çerni'nin o dinamizmi, oyun zekası çok kıymetliydi. Yine Cengiz Ünder'in maçın sonlarına doğru oyuna girdikten sonra skordan bağımsız olarak istekli tavrı, oyun bilgisi, tecrübesini gösterip orada kafa golünü atması çok verimliydi. Bunlara baktığımız zaman artık Beşiktaş'ın hem yerli kalitesi olarak hem de hücumsal anlamda El Bilal dahil olmak üzere hücum zenginliğinin arttığını görebiliyoruz. Bu da Beşiktaş'a bir şey getirecek. Güven ve kalite.
Ama transferde bir eksik kalındı Fatih abi. Orta saha transfer istedi Sergen Hoca. Stoper istedi, alınmadı. Sol kanat zaten yıllardan beri istiyor Beşiktaşlar. 4 tane sağ kanat oldu. Sol kanat orijinli olarak bir oyuncu hala yok baktığım zaman ama Sergen Hoca tamamen burada şu anda teknik direktör dokunuşu yaparak net olarak bir oyunda imza atmış durumda yani şu anda.
Var aslında basın toplantısı çok fazla girmek istemiyorum. Vaktimiz de yok. Basın toplantısında hocanın bir açıklaması var.
5 dakikamız kaldı.
Diyor ki ben sadece iki oyuncuya
Evet. Gökhan Sazdağ ve Cengiz Ünder.
şey yaptım diyor. Gökhan. Ki Gökhan'ı ben Kayseri'den de biliyorum. Bu ekranlarda çok kıymetli santrafordan dönen bir şey.
Yerli kalitesi arttırmamız gerekiyor dedi.
Hatta Onur Bulut ayrıldığında oraya geçmişti ve çok başarılı olmuştu. Milli takıma kadar yükselmişti. Beşiktaş'a da katkı sağlayacağını o gün ifade etmiştim. Yine Cengiz Ünder'i transferine de kendi istemesi halinde Türkiye'nin 3 yıl öncesinde en büyük ilk 11'e yazılan milli takımda ilk oyuncusuyken bugün düştüğü seviyeye ilk 5'e bile giremiyor kanat oyuncusu olarak. Bunu tekrar kazanmak onun elinde ve Beşiktaş'a katkı sağlayacağını ifade etmiştim. Ve bu süre içerisinde göreceğiz. Fakat şunu da bilmemiz lazım. Beşiktaş'taki sol kanata yapılan takviye, evet bir kendi mevkisinin oyuncusu gelmedi. Belki de Sergen Yalçın'ın açıklamalarında bir şifre var, bir tepki var, bir reaksiyon var. Hocayı biliyoruz. Hoca bu tepkileri, bu açıklamaları yapıyorsa arkasında bir şey vardır. Bir reaksiyon vardır. O reaksiyon da zamanı geldiğinde ortaya çıkar. Ama ben söyleyebilirim ki Sergen Hoca bu vurguyu boşuna yapmadı. İkincisi Beşiktaş'ın en güzel tarafı orta saha ve savunma hattındaki Laurent meselesi var. Orada bir beklenti içerisindeydi. Orada da FIFA'nın son dakika kapısına kadar beklediler. Yani Laporte konusu, evet.
Laporte.
Orada son ana kadar beklediler. Kulübü FIFA izin vermiyordu. Son dakika verince o anlaşma Bilbao'ya gitti ve
Bilbao.
O olsaydı çok iyi olacak.
Çok.
olsaydı bugün, çünkü Beşiktaş'ın stoper hattında Uduokhai ile Paulista ikilisinin önde oynama arzusu olduğu zaman açık verdikleri.
Abi orta sahada lazım. Yani çok dar rotasyonlu. Salih sakatlandı mesela şimdi.
Göztepe maçında Kartal ve Demir Ege olacak muhtemelen.
Orkun, evet Orkun kart cezalısı.
Evet, yeni
Ndidi yok.
Ndidi sakatlığı var.
Göztepe deplasmanı için
sıkıntı ama Ndidi toparlayacaktır. Ben bu anlamda yani El Bilal'in de solda değerlendirilmesi daha hareketli bir oyuncu.
Ndidi belki bir dönem bilmiyorum.
Forvet olarak alındı. Yani orada Beşiktaş gene Rafa Silva da oynayabilir.
Jota Silva da solda oynayabilir. Yok, Jota Silva'yı söylüyorum.
Yani Jota Silva zaten genelde o tartışmalar var.
Rafa da oynayabilir.
İşte daha çok sahada oynuyor.
Benim bir hissiyatım var Rafa ile ilgili de bakalım.
Rafa Silva ile de ilgili
Yani şey hissiyatım var biraz Yani dönem içinde kenardan gelen bir oyuncuya dönüşme ihtimalinden olmasından şüpheleniyorum.
Ya Sergen Hoca dün
Çerni'nin 10 numarada oynadığı, Cengiz formuna kavuşursa sağ kanatta olduğu, Jota Silva'nın solda veya El Bilal Toure'nin solda olduğu, bazen Abraham'ın yerine önde El Bilal Toure'nin oynadığı, dönem dönem bunları değişiklik görebiliriz gibi geliyor bana.
ya şöyle Salih'ten faydalandı. Demir Ege yine oyun içerisinde bunlar yani yedek gibi bakacağımız özellikle mesela Demir Ege bugün yine her gol katkısı veriyor mesela.
Çünkü Sergen Hoca Fatih abi şey istemedi mi? Ofansif orta saha istemedi mi?
Ofansif orta saha belki de Gedson kalsaydı ya istedi, evet istedi ama
Ha istedi yani, onu söylüyorum. İstedi, niye istedi?
Yani biri diyor ki Rafa A planı olmayabilir diyor.
Rafa Silva A planı olmayabilir gibi geliyor bana.
Aslında onu demek istiyor.
ya bence öyle önyargılar olduğunu düşünmüyorum. Rafa Silva Beşiktaş'ın ya bu oyun içerisinde çok sakatlıklar olacak.
Ön yargı değil ama ben bir plan yani. Ön yargı değil.
Bugün Endi'nin sakatlığından bahsediyorsunuz. Rafa Silva size maç kazandıracak bir yıldız.
Tabii Rafa'nın üstüne takım kurarsın.
Sergen daha düne kadar o da hani Rafa Silva ile ilgili şeyler var. Tabii ki yedek kalabilir. Yani dün maçta işte Rafa Silva'yı alma cesaretini gösterdi. Bu da olumlu bir şey. Yani Rafa Silva'yı alamaz değil ama Rafa Silva yarın maç sonuç farklı olsaydı, berabere bitseydi, Beşiktaş ya da 2-1 yenilmiş olsaydı bugün başka şeyi konuşuyor olabilirdik.
Sonucunu aldı karşılığında.
Yani o zaman Rafa Silva'yı neden aldın diyebilirdik.
Ama abi dönem dönem oyuncu formsuzsa oynatmayabilirsin ya.
Tabii. Ya hoca doğru inandığı şeyleri yapacak. Yani bir günde daha Alanya maçındaki reaksiyon çok kötüydü. Bu maçta da bir heyecan vardı. Seyircinin de etkisiyle bir önde oynama vardı. Bir düzelme var, bir hareketlik var. Bakın yine söylüyorum.
Kesin bariz.
Sergen Yalçın ve Beşiktaş ilişkisi farklı bir ilişki. Beşiktaş'ın, Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta başarılı olma süreci biraz oyuncu iletişimi, yani teknik bakış açısı, oyun okuması, oynatmaya çalıştığı sistem açısından bir problem yok. Genelde sorunları şunda yaşamıştı. Yıldız oyuncularla birlikte bu süreçleri götürebilme beceri. Götürdüğü anda, bu başarı iletişimi kurduğu anda Beşiktaş yükselmeye devam eder.